Merhaba arkadaşlar. Bugün eee, şeyler Brawl Stars oynuyoruz. Meleği mi seçeyim, şeytanı mı? Girer girmez bu çıktı karşıma. Ben şeytanı seçeceğim. Siz de yorumlara yazın. Şeytanı mı daha çok seviyorsunuz? Eee, yoksa meleği mi? Bu arada biraz sanki hızlı başladım gibi geldi bana. Evet, birazcık daha hızlı başladım. Ee, bugün Brawl Stars oynayacağız. Başka bir şey yapmamı istiyorsanız yazın yorumlara. Hemen şunları açıp tekliflere de bir şey gelmiş. Tamam, Ee, bu arada Brawl Stars'ta en sevdiğiniz karakter ne, onu da yazın. Benim en sevdiğim karakter Frank. Bana göre en iyisi. Bugün sizinle şeytanlardan açacağız. Çarpı iki geldi. Yani iki tane açacağız. Biliyorsunuz. Ben bir Edgar'la girişeyim. Edgar'la başlayayım oyuna. Ne seçtim? Etkinliği de hatırlamıyorum. Bakacağım etkinliğe birazdan. Oo, Frank var.
This is so lame. Ew! No way!
Öldük arkadaşlar. Maalesef.
YOLO! Woo!
Evet.
Leave me alone! Wow, hardcore.
Gol attık arkadaşlar. Kolaydı.
Uh, back on the grind.
Yine öldüm. Adamsın Beriko. Bayağı iyi iş yaptı.
Get away from me!
Arkadaşlar canım kalmadı. iki yüz otuz iki canım var. Mate Go Pro gol attı.
Pardon arkadaşlar. Evet, uzun sürüyor. Ne çıkacak? iki yüz kredi. İyi. Bu da uzun sürüyor arkadaşlar. İki tane uzun süre. Bundan iyi bir şey çıkmadı. Sizinle bugün güzel şeyler yapacağız. Ee, hangi karakteri seçelim? Frank'le devam edelim oyuna. Evet, Sandy var. Carly var.
Back on the grind.
Alırız.
I just want to be friends.
Gol attık. Evet, direkt özel gücümüzü veriyoruz. Hiper şarjımız da geldi ama bu arada başka hangi videoları çekelim onu yazın. Car Parking videosu olsun, Minecraft, Stumble Guys. Yani çok oyunlar çekebilirim daha. Hmm. Yanlış yere bastım.
Bang, bang into the oddity shop. Drop some money for a
Bizim buralarda çok şey geçiyor motor arkadaşlar.
Turns out the motor they took wasn't too good.
Kusura bakmayın.
At least if you're not
sekiz bitle gireceğim bu sefer. Hiç çok sevmediğim bir karakter ama bu seferlik sekiz bitle gireceğim. Bir şey söyleyeceğim. Like atıp abone oldunuz değil mi? Olmadıysanız lütfen aşağıdan girip beş dakikanızı şu like'a like atmayı unutmayın. beş dakika ya, hiçbir şey. Şey yapınca ben de gol atıyorum. Videolar kolay çekilmiyor. Nereye atıyorsun? Ver ben atayım ya.
Sonunda attı. Klape gol attı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yıldız oyuncu olduk. Evet, şimdi bunu açıyoruz. beş yüz.
My magic's thicker than gumbo.
Arkadaşlar Juju'yu deneyeceğim bir. Hiç denemedim. Açacağım da hiç yani denemedim. Şimdi denemek deneyesim var. Deneyeceğim yani. Juju karakteri olanlar seviyor mu sevmiyor mu yorumlara yazsınlar Juju karakteri olan.
Oh, you better bring it. Well, aren't you special? No more voodoo for Juju.
Ah öldüm. Yani pek iyi bir karakter değilmiş de. Yükseltince iyi olur bence.
You hurt my baby. You hurt me.
Oh, Frank.
Ain't no parade gonna hold me.
Arkadaşlar Frank çarpacak ya. Neyse çıkalım, sizin videonuzu daha bölmek istemiyorum.
My magic's thicker than gumbo.
Hmm, şimdilik. Şimdi hangi karakter? Sandy ile oynayacağım. Bundan sonra başka videolar da atacağım. Car parking videosu falan. Arabaları modifiye edeceğim. Kendi paramla modifiye edeceğim.
For the win.
Yani ne kadar paramız olursa o kadar.
So happy.
Sand Shroud.
Evet, gol attık.
Ah, whatever. Whoa, to sleep, a chance to dream.
Öldük. Brawl Stars oynamak da biraz zor bir şey.
For the win.
Çoğu kişiye kolay geliyor ama bana göre biraz zor.
Whoa, chill. So tired.
Sleep perchance to dream.
Ah, gol yedik.
I guess I have to do stuff. Whoa, chill. Uh, nighty night.
Ah, vuramadım Kenji'ye. Arkadaşlar Kenji de çok gıcık bir karakter. Tam öldü diyorsunuz. Bir bakıyorsunuz organ özel gücünü kullanmış. Bana çok gıcık bir karakter olarak geliyor. Evet, açıyoruz. Bu da yavaş gidiyor. Oy. Bayağı gidiyor. Dört oyundan sonra yine açıyoruz. Hmm, şimdi hangi karakteri seçeyim? Mortis'le oynayacağım. Mortis de çok iyi bir karakter. Çok güçlü. Arkadaşlar ben bir tane de saçmalık gördüm. Adamın üç tane karakteri var. Yani üç tane dedim, lafın gelişi, çok az karakteri var. O çok az karakterden içinde kit var. Bende kırk kırk bir tane karakter var. İki tane efsanevi var ya. Bu arada ah, alamadım. Kime veriyorsun pası ya? Of. Şunun hiper şarjı çok gıcık. Tek atıyor ya. Hadi Mo. Of, az daha atıyordum ya. Vursaydım golü. Sen kimsin? Evet arkadaşlar, bayağı fazla öldük bu arada. <laughs> Ve hala sıfır sıfır. Evet, gol attık bir tane. sıfır sıfır derken gol attık.
Gol. Savaş topundan değiştiriyorum. Ben tek hesaplaşmada Edgar'la çok iyi oynarım. Edgar'ı da çok seviyorum. Onun da hiper şarjını alırsam çok iyi. Bundan sonra hiç oynamadığım karakterlerle oynayacağım.
This is so lame.
Oo. Orada da Dynamike var. Bizi yatırır çatır çatır sever bu. Hop. İnanılmaz güçlü. Orada Colt var. Şu yükler atlayacağım. Boş boşuna niye yükler atladınız diyeceğim. Oradan dolanırsam şurada bir tane karakter vardı güçlü. Yani alabilirdi beni. Dynamike. Dynamike'a da güveniyorum. Ne yapacağım?
Leave me alone.
Hayır, öleceğim. Öleceğim, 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 öleceğim. Hayır. Tamam, şunu öldürebilirim. Dynamike. Dynamike da çok sinirim bozuldu.
Leave me alone.
O bizi ağlattı ya. Neyse, bundan sonra ne demiştim? Bir daha e, oynamadığım karakterlerle oynayacağım.
Boring.
Bir saniye arkadaşlar.
I could do this if I wanted to.
Güç puanı. Evet, şimdi hangi karakterlerle oynamadık?
Sorry,
Mesela Colt'la hiç oynamadık. Colt'a gireyim. Keşke tek hesaplaşmaya girdim ya. Çifte girseydim keşke. Neyse. Canı az ya o. Bir de Kenji var. Kenji ile kesin Kenji ile teke tek kalacağız. Ya Kenji en sona kalır. Ben sona kalır mıyım onun, ondan haberim yok da. Kenji güçlü. Öldüm ya. Abi Kenji'yi yenebilen bir kişi bile yok ya.
Too pretty for pain.
Bununla bir daha oynayacağım tek hesaplaşmada. Sonra Daryl'la oynarız. Crow'la da oynayabiliriz.
Watch out, here I come.
Crow da iyi.
Ow!
Neyse karışmayacağım. Baştan oynayayım. Evet şimdi bakalım. Orta yok, ortaya gitmeyeceğim. Şurada şunları aldığımdan sonra.
Selfie time. Ah! Hey, watch it! Watch and learn. Yeah! Cheater! Cheater!
Hayır.
Selfie time. Hey, watch it!
Ya patlatmayın beni ya. Bu onun işi bunlar.
Hey, watch it!
Tamam onlar tek tek kalsın. Ben özel güçlü hepsini çakacak. ikiye iki kalalım da.
Selfie time.
Ro. Telefona da bakmış. Ama ben yine sıkıştım. Ah, ikinci oldum. Neyse ikincilik de iyidir.
Time for trouble.
Hmm, son bir oyunda şey yaptım mı direkt şey geliyor. Bu sefer hangi karakterle oynayayım? Bununla oynayacağım. Bunu yükseltelim. Bu karakterle de iyi oynuyorum. Çok rahat karakter. Bu arada bunları arkadaşlarımla da oynayacağım. O videoları da çekerim.
Got a ticket to win, and I'm checking in.
Abi iyi oynuyorum dedim, nazar değdirdim ya. Neyse Darryl oynayacağım. Birbirinizi Daryl Daryl. Ay, ah. Sabah daha on ikisi ya. Normalde benim de idmanım vardı bugün de arkadaşlar. Şu an dokuz gün tatildeyiz ya. Zaten bitti neredeyse. Bugün yok. dokuz gün tatil diye değil de. Hayır, Bibi var, Bibi. Ben kaçar. Abi direkt kaçarım. <laughs> Oho, Kenji ile Rosa. <laughs> Kenji geliyor. Ay, özel gücü var. Aa! Hayır. Ultisi var. Neyse şurada bir tane yük var, onu alayım ben de. Kenji'ye kalmam inşallah ya. Kenji kötü karakter. Çok gıcık. Bende yok. O karakteri açmak istiyorum. Evet. Saklanıyorum. Hmm, şu ikisini yesin de. Ah, kaçamadım. Ya bunlar birbirini niye öldürmüyor ya? Of. İkisi de hızlı geçti. Evet. İyi, iyi yani. Çok kötü değil.
Ah, yine başladı. Çıkış çıkış çıkış. Ha, tamam. Ee, şimdi bir saniye. Neyse. Burada sona erdirelim videomuzu arkadaşlar. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Ha, bildirimleri de açın. Ben her video attığımda size bildirim olarak geliyor. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bir dahaki videoyu Car Parking'de yapmak istiyorum. Bakacağız artık. Car Parking'de e, modifiye. Kendi paramla kazanacağım. Onunla modifiye edeceğim. Hileli, hile sizin yani. Normali. Hileli Car Parking'de var ya arkadaşlar. On değil. Normali. Tamam hadi. Görüşürüz. İyi ki izlediniz. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.